Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı çok kolay ve bize çok güzel şekilde kilolar vermemize yardımcı olacak bir tarifim var. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane limonumuz var. Ben bu limonu buzdolabımın derin dondurucusuna attım ve dondurdum. Limonu bu şekilde dondurduktan sonra kullandığımızda etkileri ve lezzeti bir o kadar daha fazla oluyor arkadaşlar. Ben limonumu güzelce karbonatla yıkadım, duruladım, kuruladım, buzdolabına attım ve dondurdum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunu rendeliyoruz arkadaşlar. Şöyle rendeme aldım. Ben bu limonumu güzelce rendeleyeceğim. Sadece kabuğu değil, içindeki o suyunu sıkmış olduğumuz kısmını dahi rendeliyorum. Böylelikle hem... Evet arkadaşlar, rendelemeye devam ediyoruz. Şöyle ben yarısını rendeliyorum. Evet, diyorsunuz ki acaba bunu rendeledikten sonra ne yapacağız? Evet, hep birlikte rendeledikten sonra devam edeceğiz. Görüyorsunuz, harika gözüküyor değil mi? Şu anda burası o kadar güzel, mis gibi limon kokmaya başladı. Bunu bu şekilde salatalarınıza da kullanabilirsiniz. Ortalama yarısı neredeyse olmak üzere. Evet, yarısı oldu. Bu kadarı benim için yeterli. Ben şöyle hemen bir kaşık yardımıyla şöyle temizliyorum. Evet, gördüğünüz gibi benim limonum kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi şöyle. Şimdi bunu yan tarafa alıyoruz ve hemen yoğurdumuz var arkadaşlar. Yoğurdumuzdan şöyle 2 kaşık kadar tabağa aktarıyorum. Bunu çok da fazla karıştırmak istemiyorum. Biliyorsunuz ki yoğurdu çok karıştırınca sulanma yapıyor. Şimdi bunu hemen limonlarımızı da bunun içerisine katıyoruz.
Bu derin dondurucuda dondurduktan sonra bu şekilde limonu kullanmaya alıştım ve artık limonun suyunu sıkıp yoğurtla karıştırıp tüketmek yerine bu şekilde akşamları yatmadan yarım saat önce 2 yemek kaşığı kadar yoğurduma katıyorum ve ben uyuyorum. Vücudumdaki yağlar uyumuyor arkadaşlar. Onlar harıl harıl vücudumdaki yağları yakmaya başlıyor. Evet, yapımı kolay, kullanımı da çok basit ve gerçekten evinize 1 kilo 2 kilo limon alıp güzelce kabuklarını yıkayıp karbonatlayıp derin dondurucunuza atıp bunu istediğiniz zaman hemen hazırlayıp tüketebilirsiniz. Evet, benim sizler için bugün hazırlamış olduğum videom buydu. Videomu sonuna kadar beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı eklemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. İmren'in Dünyası'nda hepinize sağlıklı, fit, güzel günler diliyorum. Bay bay.